Selamlar. Bugün size aşırı OP bir Hecarim build'i göstereceğim. Elimiz West Diamond. Şimdi amacımız sürekli ulti atmak olacak. Ürünlerimiz böyle bu arada.
Bu çilinler de ne inatçı oluyor.
Şimdi son yamada bu deneysel Hextech denilen eşya bufflandı. Ulti kullandıktan sonra verdiği hareket hızı ve saldırı hızı arttı. Şimdi mesela 120 hareket hızı diyor ya, Hecarim'in pasifi de hareket hızına göre saldırı gücü kazanıyor. Yani burada 40 saldırı gücü diyorsa ben ulti kullandıktan sonra 60-65 saldırı gücüm olacak fazladan. Verdiği hareket hızıyla birlikte Q menzilimizden de çıkamıyor rakipler. Yani ghost basmışız gibi oluyor anlayacağınız. Bu aralar full blue'dan başlıyorum. En hızlı rotasyon blue çünkü. İkinci eşyamız da aksiyon akımı olacak. Şu ultiyi kullandıktan sonra kill alırsak mesela ultinin süresi tekrar azalacak. Yani ulti 30-40 saniye iniyor Hecarim ultisi. Sürekli ultimiz geliyor. Bazen bir savaşta iki kere ulti atıyorum. Belki Lee Sin'i Blue'sunu da yakalarız diye rotasyona en hızlı rotasyon şeklinde yapıyorum şu an yani. Önce gidip kayıcılık kessem 3-4 saniye daha kaybedecektim. O yüzden direkt red'i alıyorum. Şimdi ormanı biraz daha yavaş dönen bir şampiyonsa rakipteki Blue'sunu da yakalayabiliyorsunuz adamı. Tabi red başladıysa. Ama Lee Sin de büyük ihtimalle ben de aynı hızda dönmüştüm. Kai'Sa'yı keseriz bu arada. Flash'ını aldık. Şimdi ilk base'imizde direkt Ionia'yı bitiriyoruz. Çünkü bu deneysel Hexer'da herhangi bir bekleme süresinde yok. Hecarim'in az da olsa yetenek hızına ihtiyacı var. Çünkü Q'yu daha çabuk stackliyorsun. Şu 10 yetenek hızı bile çok fark ediyor. Eşya sadece ultiye yetenek hızı veriyor yani. Lee Sin top'a gidiyor, gördük. Hemen kuşlarını çalalım. Bırak ben alayım onu, bırak. Tamam, çok güzel. Bak şimdi Bard çarp aldı diyor. Büyük ihtimal ejdere başlayacaklar. Alt olup ejdere koşacağım. Ha, almışlar bile, neyse. Hemen Blue'yu çalalım rakipten. Kai'Sa'nın flash'ı yok. Kai'Sa'ya bir tane gank atmamız lazım. Çok güzel. Flash yok bunun. Lee Sin de 5 level, yardım edemez buna. Keseriz ya bunları. Bastım Ghost'u. Tüh ya. Ha, ultisi de duruyor. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu ya. Cassiopeia'yı kesince dedim ultisi yoktur herhalde de ultisi de varmış. Neyse, ilk Arkan'ı alacağız bu arada. Oradan da hareket hızı geldiği için. Hecarim'le rotasyon bozunca çok kötü oluyor mesela. Demin çok gereksiz öldük. Çok iyi.
Tamam. Şimdi full clear atınca bu eşya bitecek. Evet, şimdi eşyamız bitti. Şimdi sürekli ultimiz varken farm yapmıyoruz. Gidip direkt ulti atıyoruz. En kötü flash alalım. Hani şu anki metada sürekli gank atın diyor yani. Şimdi flash'ını alacağız ama dur bakayım. Umarım ölmeyiz ya. Tamam, güzel. Soraka kurtar beni Soraka. Tamam. Ah be. Çok güvendim Soraka'ya. İyi, bende kaldı. Red'ime kaldı, güzel. Aksiyon akımı da yavaştan bitiyor. Ejder'e gidiyorum hemen. Ultim de gelecek zaten, Ejder'de bir savaş çıkar. Şimdi ultim geldi ya mesela. Top ormanımı almayacağım. Önce gidip bir tane gank deneyeceğim. Geliyorum geliyorum. Çok güzel. Bu arada bu eşya Hecarim'in mobilitesini de arttırıyor. Saldırı hızı arttığı için hani normal düz vuruş vurmak için karakter duruyor ya. Bunda öyle bir şey gerek kalmıyor. Hemen vur koş vur koş. Kolunu kaldırmasını beklemiyorsun. Rünlerden şu ultide bekleme süresini azalmaya da girebilirsiniz bu arada. İnsafsız avcı mı neydi? Kırmızı ründen işte hani. Ama Hecarim oynarken şu sürat rünü olmayınca çok yavaş hissediyorum. Yani çok OP'miş gibi geliyor bu. Şu an verdiği 7 hareket hızı gözüküyor ama mesela E bastığında, Ghost bastığında veya ulti bastığında bu eşyayla hepsinden aldığın hareket hızı arttırıyor yani. Şimdi E basayım bir tane. Aha, Teemo'yu bulduk. Hemen ultimi basıyorum ki saldırı hızı da gelsin. Soraka. Olsun, tamam, sorun yok. Çok paramız vardı. Şimdi aksiyon akımı da bitti. Ve daha yetenek hızı eşyalarını da almadım yani. Kara balta falan var daha. İtemlerim bitince bir 100 yetenek hızına kadar çıkıyor. Şimdi Ejder'e bir dakika var. Ejder çıkmadan gidip benim alameti de almam lazım ki takas yapmayalım yani. Şu an öndeyiz ya oyunda. Alamete karşılık ejder vermeyelim. Veya ejdere karşı alamet. Aa, Ziggs tek atacak o kuleye. Kes kes bunu kes. Soraka olsaydı orayı bayağı oynardık da. Takip edemedi bizi. Şimdi alameti açıyorum buraya. 10 saniye sonra ultim gelecek daha. Soraka fullde beni.
Gidip neden hasar yiyor ki bu? İki tane W atsa bana keseceğiz zaten hepsini. Sattım büyük ihtimal buraya ama hadi bakalım. Yo tamam, işe yaradı. Tamam, çok güzel. Bak gördün mü, 15 saniyeye düştü ultim şu an. Daha yeni ulti attım. Şimdi bu iki ana eşyadan sonra ne alacağınız size kalmış. Kayısı çok açıldı, onu bir keselim. Tamam, güzel. Şimdi bu iki eşyadan sonra gideceğiniz bu tamamen size kalmış. Ben şu an Soraka'ya da güveniyorum, kendime de güveniyorum. O yüzden Seril de alacağım. Direkt hasarımı arttırabileceğim kadar arttırıyorum. Ama Karabalta da gidebilirsiniz. Veya Sojin'e de gidebilirsiniz. Ama Sojin size ultide bekleme süresi vermez ona göre. Zaten yeterince bekleme süremiz var aslında. Sojin alabilirsiniz siz direkt. Tamamen size kalmış. Ama savunma eşyası almak istediğinizde Ölümün Dansı veya Malmortius alırsınız. Onlar saldırı gücümüze göre scale oldukları için. Bakalım şimdi bana ulti koysun da. Soraka keşke ulti bassaydın ha. İkisini de keserdim ulti atsa Soraka'ya. Neyse güzel, oyun uzasın biraz daha da full build'i de gösterebileyim. Direkt ulti atacağım. Evet, şimdi gidip bir daha ulti atacağım midde savaşa. Çok iyi. Aslında Cassiopeia Lanesh alabiliriz şu an. Şöyle kendimizi göstermeden. Onu vurma sakın. Oğlum neden oradan gidiyorsun? Şimdi ölümün dansı da bitti. Şu an ultimiz 45 saniye. Şey deneyeceğim şu an. Bir savaşta iki tane ulti atmayı deneyeceğim. Ya umarım olur. Birinci ulti. Adam lazım. Adam bırakmıyorlar ki. Neyse FF verdiler. Yani atsan ama atılır yani. Bir savaşta iki tane ulti atılır. 5 vs 5'te. Şimdi build'in kötü bir yanını daha söyleyeyim. Eğer gerideyseniz bu build sizi daha da geri düşürür ona göre. Çünkü daha çok ulti atıyorsunuz ama statlarınız daha kötü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.